Herkese selam değerli dostlarım. Merkez Bankası iki yüz elli puan faiz indirimi yaptı. Ben de bu kadarlık bir faiz indirimi beklediğimi söylemiştim. Ve tahminim şu şekilde, sene sonuna kadar Merkez Bankası politika faizini muhtemelen yirmi beş ile otuz arası bir yere indirecek. Şu anda kırk beşte ve tabii ki faiz indirimleri devam ettiği müddetçe hem konut fiyatları hem de borsamız buna paralel olarak yükselecektir. Daha önce de söylemiştim. Konut fiyatları inen faizin iki katı artacaktır. Yani şimdi Merkez Bankası ne yaptı? yüzde iki buçuk düşürdü. O zaman konut fiyatları otomatik olarak yüzde beş artmış oldu. Bakın bu söylediklerimi zaten aylık olarak her ayın beşi altısı gibi yayınladığım emlak videolarında görüyorsunuz. Videolar yerinde duruyor. Ee, emlak videolarına ilk başladığımda iki yüz yetmiş beş bin lira olan bir artı bir konutlar şu anda dört yüz elli bin lirayı aşmış vaziyette. Ee, konut olayı böyle. Faizler indiğinde inen faizin iki katı kadar konut fiyatları da artacaktır. Şimdi gelelim borsaya. Borsa demişken e, bir soruya cevap vermek istiyorum. Bu soruluyor. Borsadaki temettü hisselerinizin ya da borsadaki hisselerinizin diyeyim, temettü demeyeyim, çocuklarınıza devredilmesi. Bunu hayattayken vereceğiniz bir talimat ile gerçekleştirebilirsiniz. Hisselerim, hisselerimin tamamını oğluma, kızıma bırakıyorum. Bu kadar. O konuda bir sıkıntı yok. Tabii ki vergilendirme olacaktır. Bugün vefat eden birinin mal varlığı bile vergiye tabidir. Sonuçta elinize geçen tüm varlıklar miras yoluyla da geçse bir vergi doğmuş oluyor. İkinci bir soru, Türkiye'de şirketlerin iflası. Evet, borsada işlem gören şirketler, şirketlerin iflas etme riski var ama öyle şirketler var ki e, batma riski yok demiyorum ama batırılmaz diyorum. Yani bazı şirketler var, bu şirketlerin Türkiye'de batsa da batmasına izin verilmez. Atıyorum işte Koç Holding, yani bu o battıysa Türkiye battı demektir. Türkiye'nin ekonomik krize girmesi demektir. Devlet de mümkün olduğunca bu tip şirketlerin batmasını engellemeye çalışacaktır. O yüzden böyle sağlam şirketlere, bu bir yatırım tavsiyesi değil tabii ki de, zaten bunun yatırım tavsiyesi olmaz. Yatırım yapmak sağlamcılar açısından önemlidir. Uzun vade yatırımcı açısından önemlidir. Şimdi bugünkü asıl konumuz paranın, parayı büyütmenin yollarından biri olan parayı yirmi dört saat çalıştırma işleminden bahsetmek istiyorum. Ne demek parayı yirmi dört saat çalıştırmak? Şimdi bir bakkal dükkanı düşünün.
O kadar e, nizamlı çalışıyorsunuz ki haftanın yedi günü açık ama işte sabah yedide açıyorsunuz, gece on birde kapıyorsunuz. Kalan sekiz saatlik zaman diliminde para kazanma olmuyor. Fakat giderler devam ediyor. Vergi ödeniyor, kira ödeniyor, şu ödeniyor, bu ödeniyor. Ya da eczaneyi düşünün. Eczaneler pazar günü kapalı, sabah dokuzda açılıyor, akşam yedide kapanıyor. Kalan on saat ve pazar günü gelir akışı kesiliyor. Tabii nöbetçi <laughs> eczane olduğu günler hariç. Bu olmakla birlikte bu dükkanların kirası ödeniyor, vergileri ödeniyor ama belli zaman dilimlerin, dilimlerinde para kazanmıyorlar. Bizim ise asıl amacımız paramızı yirmi dört saat kesintisiz çalıştırmak. Çünkü öbür türlü biz küçük yatırımcılar için para kazanma olayı anlamını yitirmiş oluyor. Eskiden çevirmenlik yaptığım dönemler oldu. Yaptığım çeviri kadar ücret alıyordum. Yani o bilgisayarı ben kapadığım anda gelir kapım kapanıyordu. Hasta olsan, bir işin çıksa para kazanamıyorsun. O zaman bunu bizim bir aşmamız gerekiyor. Bunun aşmanın da iki yolu var. Birisi e, temettü geliri, diğeri kira geliri. Üçüncü bir yol daha var. O da birilerini çalıştırmak. Aslında bu en fazla kazandıran yöntem. Fakat ben burada küçük yatırımcıyı anlattığım için biz bir yerde dükkan açıp birini çalıştırma durumumuz şu anda yok. Elimizdeki imkanlar ileride el verirse, yani çok yüksek kazançlar elde edersek o da yapılabilir. Ama ben burada onu anlatmıyorum. Ee, şimdi şöyle düşünün. Yani başkasını çalıştırma olayından örnek vereceğim. Bir bakkal dükkanı açtınız. Kasaya da birini oturttunuz. Nasıl denetleyeceksin? O da zor bir iş yani. Başkalarını çalıştırmak da zor bir iş. O denetim mekanizmasını nasıl kuracaksın? Dediğim gibi bunu şimdi değil ama ilerleyen süreçte belki yapabiliriz. E, fakat burada benim asıl anlatmak istediğim on lira, yirmi lira, elli lira gibi küçük paraları kar topu etkisiyle büyütmek. Şöyle bir örnek vermek istiyorum sizlere. Elimizde bin dolar var ve yıllık yüzde on kazançla bunu bir sene sonra bin yüz dolar yaptınız. Bu iyi bir getiri. Dolar bazlı iyi bir getiri. Bir sonraki sene artık bin üzerinden değil bin yüz üzerinden kazanacaksınız. Yani bir sonraki sene bin yüz on bir dolar olacak. Yine yüzde on kazanırsanız. Yani yüz dolar kazanç yüz on bir dolar kazanç olarak artmış oluyor. Ve bu şekilde on beş sene geçirdiğinizi düşünün. Müthiş kazançlar sağlamış oluyorsunuz. Üstelik biz o on beş yıllık süre içerisinde sadece onun getirisiyle yetinmiyoruz. Üstüne koymaya devam ediyoruz. Yani sadece mevcut paramızla ilerlemiyoruz. Üstüne katarak ilerliyoruz. Yani burada ihtiyaç duyduğumuz iki şey var. Birisi sabır, diğeri disiplin. Eğer buna hazırsanız ve başlamak istiyorsanız size tavsiyem hemen harekete geçmelisiniz. Ha, o kadar yaşar mıyız, yaşamaz mıyız? Hani on beş sene daha ben yaşar mıyım, yaşamaz mıyım bilmiyoruz. Ama e, Öyle düşünüyorsan o zaman hiçbir işe girişme. Yani hiç evinden çıkma, çalışmana da <laughs> gerek yok. Çünkü o zaman yaşamanın da bir anlamı kalmıyor. Fakat finansal özgürlüğü ne kadar erken kazanırsanız o kadar çabuk rahat edersiniz. Şu anda çalışmak zorundasın ve yatırım yapmak için ikinci bir iş yapmana gerek yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani sen hayatını devam ettirerek yatırımlarını yapmaya da devam edebilirsin. Ya tatile gideceksen yine git. Araba alacaksan yine al. Gezmene, eğlenmene hepsini yapabilirsin. Bunlara devam et ama şunu unutma. Gereksiz harcamalarını ne kadar fazla artırırsan finansal özgürlüğe ulaşman da o kadar geç olacaktır. Çok iyi bir yatırımcıysan on beş senede değil belki on senede o seviyeye geleceksin. Ya şimdi her ay bin lira yatırım yapan kişiyle her ay on bin lira yatırım yapan kişi arasında elbette bir fark olacaktır. Ama benim paramla ne olur dememen gerekiyor. Ya elli liralık hisse alsam, elli liralık bir lot alsam ne olur dememelisin. Bunu söylersen hata yapmış olursun. Zaten inanmıyorsan bu işe de hiç başlama. Ya bu kanalı da izleme. Çünkü boşuna vakit kaybetmiş olursun. Burada ben karşınıza sıfırdan başlayarak kendimi anlatıyorum. Yani sıfırdan başlayarak finansal özgürlüğünü kazanmış bir birey olarak karşınızda duruyorum. Yani ben bunu <laughs> başardıysam herkes başarır. Şu an imkanlar daha fazla. Benim eski zamanlara göre imkanlar daha fazla ve bu bir hayal değil, bu bir rüya değil, bu gerçeğin ta kendisi. Karşınızda da bir gerçek duruyor. Benim gibi de yüzlerce bu şekilde yatırım yapmış insanlar var. Onları da izliyorsunuzdur. Ben de onları takip ediyorum. Onlardan da ilham aldığım noktalar oluyor. Ama burada bizi bekleyen bazı tehlikeler var. O tehlikelerden bahsetmek istiyorum. Bu tehlikelerden biri içerideki parayı çekmek zorunda kalmak. Ha, içerideki parayı önemli bir olay vardır. Sağlık olayıdır, şudur budur çekebilirsiniz. Ama içerideki para e, araba almak için çekilmez. Kıyafet almak için çekilmez. Tatile gitmek için çekilmez. Sadece ev almak için bu parayı çekebilirsiniz. Buna dikkat ediniz. Ee, sonra pişman olursunuz. Ee, ama şu da var. Eğer bir şekilde abi şeytana uydum, paranın bir kısmını çektim diyorsan da hiç moralini bozma. Kalan para ile kaldığın yerden yoluna devam et. Çünkü zararın neresinden dönerseniz kârdır. İkinci bir tuzak da uzun vade yatırıma devam ederken alsatlar yapmak. Bu çok tehlikeli. Çünkü belli bir süre sonra artık elinde alsat yapacak para kalmayınca bu sefer hazır sermayeden yemeye başlıyorsun. Kumarda da böyledir. Çoğu kişi kaybettiğini kazanmak için yine e, kumar oynar. Alsat da öyle bir şey. İlla alsat yapacağım ben diyorsan da ya cüzi bir para ayır, tamam mı?
Onu da nasıl yaptığımı ben bir videomda anlatmıştım. Cüzi bir para. Onunla devam et. O parayı bitirirsen de artık yapmayacaksın yani. Demek ki sen al sattan para kazanamıyorsun. Zaten bu işin semeresini, meyvesini üçüncü senenin sonunda bu bileşik getirinin gücünü zaten görmüş olacaksınız. Bir üç sene sabredin. üç sene sonra mucizeye tanıklık edeceksiniz. Ee, bakınız değerli dostlarım, ne kadar zor bir hayat yaşıyoruz. Geçinmek o kadar zor ki eskiden benim e, ailemde sadece babam çalışıyordu ve emin olun biz daha kolay geçiniyorduk. otuz sene önce. Şimdi çiftler beraber çalışıyorlar ama geçinemiyoruz. Ev almak hayal oldu diyoruz. O yüzden lütfen emeğinizin kıymetini bilin. Emeğinizi hiç kimseye yedirmeyin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.